Merhaba Bob. Çocuklar, bu İngiliz Bob.
Lanet olsun, sırası mıydı?
Uzun zaman oldu. Çinlilerin mi kalmadı?
Küçük Bill. Ben senin ölmüş olduğunu sanıyordum. Bakıyorum çenendeki sakalı tıraş etmişsin.
Çorbanın tadını sakalımdan tadıyordum.
<laughs> Aslında benim işittiğime göre atından düşmüşsün, sarhoş. Ve böylece de boynunu kırmışsın diye duydum. Doğru mu?
Bunu ben de işittim Bob. Öldüğümü bile sanmıştım. Sonra Nebraska'da olduğumu öğrendim. Arkadaşın kim?
Ve Beauchamp.
Ben Beauchamp.
Ve bu gördüğün küçük Bill Daggett'tir. Ve bunlar da arkadaşları tabii.
Daggett mı? Newton'lu mu? Hayes mi? Abilene'dan mı?
Ta kendisi.
Sen de demir yollarında mı çalışıyorsun Bay Beauchamp?
Hayır. Yazarım. Yazarım.
Mektup mu?
Kitaplar. Bill, kitaplar. <laughs> Aslında biyografimin yazarı. Yerinde olsam bunu yapmazdım. Bay Beauchamp.
Yalnızca bir kitap.
Bir kitap ha? Demek sizler okumasını biliyorsunuz. O halde kasabanın girişindeki silahlarınızı teslim edin tabelasını da gördünüz. Ama gençsin diye söylediğin gibi silahın yok değil mi Bob?
Pek sayılmaz Bill. Bir tabancam var ama bu seni kaygılandırmamalı, değil mi? Eğer tabancayı görmezsen, özellikle işitmezsen.
Kaygılandırır Bob. Burada tabancadan hoşlanmam.
Şimdi her yöne ateş ediyor Will.
Hey!
Bir dakika, yerimizi belli edeceksin.
Hey Kit!
Kit mi? Kit mi bize ateş ediyor?
Hey Kit! Benim Will Mooney.
Neden Kit bize ateş ediyor?
Sen misin?
Evet. Evet benim.
Artık bize ateş etmekten vazgeç, duydun mu?
Yanındaki adam kim Will?
Onet Logan eski ortağım. Artık bize ateş etme, duydun mu? Atlarımızı alıp oraya yanına geliyoruz. Artık ateş etmeyeceksin değil mi?
Hayır. Hayır etmem.
Bu atı 1 kilometre kovalamıştım.
Ne halt etmeye bize ateş ediyordun?
Beni takip ettiğinizi sandım.
Takip ediyorduk. Dediğin gibi fikrimi değiştirirsem...
Ortağın için bir şey demedim Will.
Aa, bu Ned Logan. Bu Scofield Kid, Pete Satov'un yeğeni.
İkinizin beni takip ettiğini gördüm. Beni öldürmeye geldiğinizi sandım. Başka birini konuşmamıştık.
Bak onlar iki kovboy değil mi? Eğer arkadaşları varsa üç kişi olmamız iyidir.
O iki kovboyu kendim halledebilirim. Üç kişiye gerek yok.
Ned çok keskin bir nişancıdır. Uçan kuşu gözünden vurur.
Senden daha iyiyim Kid. Kurşunların yakınımızdan bile geçmedi.
Ellerini benim tüfeğimden çek bayım.
Kontrol edecektim. Belki eğik bir şey var sandım.
Eğik yok.
Sen her tarafa ateş ediyordun.
Payını onunla bölüşecek misin?
Ben üç pay düşündüm.
Yanlış düşünmüşsün.
Boşuna vaktini aldım Ned.
Ne? Onunla mı dönüyorsun?
O benim ortağım. O yoksa ben de yokum.
Üçe bölününce bana ne düşer?